İlaç tarafına geçelim. E, ilaç tarafında da beklentiler bu yıl için çok iyi. Yani e, bir zaten euro kurundaki değişiklik dolayısıyla zaten fiyatların arttığı konusu var. Bunu herkes e, halihazırda biliyor. Onu geçelim. E, ilaç tarafında pandemi sonrası bir değişiklik var. Burada uzun yıllardır, yani iki, iki buçuk yıldır bütün ilaç sektörünün odaklandığı yer Covid'ti. Dolayısıyla diğer projeler askıda kalmıştı. Ee, diğer ilaç geliştirmeleri işte yavaşlatılmıştı. Herkes işte Covid'e ilaç bulalım, Covid'e aşı bulalım. Yatırımlar daha çok bu tarafa yönelmişti. Devlet de bu taraftaki işleri daha çok teşvik ediyordu. Yani bütün dünyadaki devletler, işte Dünya Sağlık Örgütü önderliğinde herkes işte aşıyı bulun da işte ilacı bulun da ne kadar fonlama istiyorsanız alın modundaydı. Ama şimdi pandemi sonrası süreçte yeniden kendi ürettikleri diğer projelere bir dönüş olacak. Buradan ekstra gelirler olacak. Ve pandemiyle birlikte şöyle bir değişiklik oldu hayatımızda. Ee, insanlar eskiden bu kadar fazla vitamin kullanmazlardı. Sen de fark ediyorsundur etrafında.
Evet. Evet.
Ee, herkes artık işte D vitamini alıyorum, B vitamini alıyorum, yatmadan magnezyum içiyorum, sabah kalkıyorum, e, işte çinko alıyorum falan. E, herkes bu moda geçmiş durumda.
Kolajenimi alıyorum. <chuckles>
Aynen, kolajenimi alayım, işte onu alayım, bunu alayım. Böyle bir e, supplement denilen takviye gıda ihtiyacı oluştu. İnsanlar hasta olmaktan korktuğu için, hasta olduğunda da kolay atlatabilmek için artık önden hazırlık yapıyorlar. Daha tedbirli bir kitle oluştu. E, burada da supplementleri, yani bu şeyleri de büyük oranda ilaç şirketleri üretiyor. Oradan da ilaç sektörüne çok ciddi bir katkı var aslında. E, bu sebeple de e, ilaç sektöründe de iki bin yirmi ikinin iki bin yirmi bire göre çok daha iyi, daha iyi geçmesini bekliyorum açıkçası. Bunu işte Deva İlaç için de, Gen İlaç için de e, söyleyebilirim. Dünyada da diğer şirketler için de söyleyebilirim. Yani atıyorum ben e, şeyde İngiltere'de, işte Almanya'da yatırım yapıyorum derseniz işte gidip de orada Pfizer'a, ne bileyim Bayer'e de yatırım yapabilirsiniz. Yani bizde değil, bütün dünyada bu supplement, takviye gıda ihtiyacının artması ve pandemi sonrası yeniden e, dediğim gibi diğer kollardaki ilaçlara yatırımların artacak olması, odaklanmanın artacak olmasıyla hem yeni ilaçların geleceği hem de ciroların artmaya devam edeceği bir ortam bizi bekliyor. İbrahim Bey de yazmış, keşke Abdi İbrahim de borsaya kote olsaydı diye. Evet, o da çok iyi bir ilaç şirketi. Keşke olsaydı. Onlar için de yine iki bin yirmi iki iyi geçecektir umarım e, diyeyim. Sağlık sektörünü böyle toparlamış olayım.